Sevgili boğalar merhabalar. Bu yayınımızda on on altı Şubat haftasını konuşuyor olacağız. Ee, bu hafta haritanıza baktığımızda içinizde nedenini tam anlamadığınız, anlamlandıramadığınız bir gerginlik hissiyle başlayacağınızı söyleyebiliriz haftaya. Zihninizde geçmişe yönelik pek çok konu böyle dönüyor dolaşıyor olacak. Tabii bu sizde bir parça böyle acaba bana ne oluyor gibi bir e, soruyu uyandırabilir. Bu hafta için size özellikle önerimiz kendinize karşı yıkıcı olacak hiçbir tavırda bulunmamanızdır. Kendinize karşı yapıcı ve hoşgörülü yaklaşımlar sergilemeniz ve bunun farkındalığında olmanız son derece önemlidir. Çünkü böyle bir meyil vardır haritanızda. Yanı sıra rüyalarınız artabilir, uykusuzluk gibi bir sorun çekebilirsiniz ya da uykuya dalmaktaki sorununuz iş konularına takılı kalmanızdan, aklınızın iş konularıyla uğraşıyor olmasından kaynaklanabilir. Tabii ki bunlar hep geçici enerjilerdir. Bu haftaya özel konuşuyoruz. İç dünyanız genel itibariyle iş kariyer konularıyla oldukça ilgileniyor olacak. Kariyer gündeminiz, iş ortamınız zaten hızlanacaktır. Üstlerinizle iletişiminiz hızlanacaktır ama onlarla tartışmalar ihtimaliniz vardır. Dolayısıyla üstlerinizle iletişiminize dikkat etmeniz gereken bir haftadır. Ani gerginlikler yaşanabilir demek istiyoruz. Soğukkanlı yaklaşımınız gayet yararlı olacaktır. Bunu lütfen koruyun. Yanı sıra bu hafta risk içeren maddi yatırımlardan da kaçınmanızı öneririz. Hiç, buna hiç uygun bir hafta değildir. Bu hafta ilişkinizde dikkatimizi çeken eşinizle ya da partnerinizle aynı şeyleri konuşuyor olup bunun farkında olmayacağınızdır. Yani birbirinizi anlayamayacaksınız. Halbuki ikiniz de aynı durumdan, aynı duygudan, aynı şeyden şikayet ediyor olacaksınız. Bu da alınganlıklara meyil verebilir aranızda. Aman diyoruz, aman alınganlık etmeyin, gerçekten yersiz yere olacaktır. Yanı sıra aranızda geçmiş konular çok tekrar ediyor. Hoş, bu sıralar herkes de tekrar ediyor. Ancak bunu azaltmanızda ya da kontrol altına almanızda da e, fayda vardır. Taraflardan, partnerlerden birinin ya da belki ikinizin birden sessizlikte kalması, anlaşılmayı beklemesi, alınganlığı bu şekliyle ifade etmesi e, ilişkinize yarar getirmeyecektir. Yanı sıra aile içi konularda bir takım fikir ayrılıklarınız olabilir. Elbette çekirdek ailede de çocuklarınızla iletişiminize özen göstermek önemli olacaktır bu hafta.